Narsist bir insanla ilişkinin sizi yavaş yavaş nasıl tükettiğini fark ettiniz mi? Sürekli suçlu hissetmek, manipülasyon ve özgüven kaybı. Bugün narsistlerden korunmanın en etkili yollarını anlatıyorum. Narsist kişilik özellikleri, gaslighting gerçekliği çarpıtma, sessiz muamele ve cezalandırma, sürekli ilgi ve onay bekleme, empati eksikliği. Narsistlerden korunma yolları. 1. Sınır koymak. Narsistler sınır tanımaz. Net ve kararlı olun. Örnek, bana bu şekilde konuşmana izin vermiyorum. 2. Kendi duygularını sahiplenmek. Onların sizi suçlu hissettirmesine izin vermeyin. Üçüncü, tepkisiz kalmak. Duygusal tepkileriniz onları, duygusal nötrlük en büyük silahtır. 4. Uzaklaşmak. Eğer mümkünse mesafeni koru, onları hayatından çıkarmak en etkili yöntemdir. 5. Destek almak. Bir terapistten ya da güvenilir bir çevreden destek almak. Bir narsistin 3 büyük korkusu, asla duyurmazlar. Bu başlık insanları meraklandırır. Çünkü narsistlerin güçlü görünmeye çalıştığı bilinir. 1. Terk edilmek. Narsistlerin en büyük korkularından biri yalnız kalmak ve kontrolü kaybetmektir. 2. Maskelerinin düşmesi gerçek yüzlerinin ortaya çıkması onları paniğe sürükler. 3. Eleştirilmek ve küçük düşürülmek, ego yıkımı yaşarlar ve agresif tepki verirler. Narsist bir insanla ilişkinin sizi yavaş yavaş nasıl tükettiğini fark ettiniz mi? Sürekli suçlu hissetmek, manipülasyon ve özgüven kaybı. Bugün narsistlerden korunmanın en etkili yollarını anlatıyorum. B O M O L M A I U N U T M A I N.